Demişken Orhan Bey, takı fuarını hatırlatmamı istemiştiniz.
Aa, geldi mi zamanı? Bu sene sen git Orhan. Hiç gezip dolaşacak halim yok benim.
Ben gidemem baba.
Neden?
Mehmet gitsin. Hem de işe alışmış olur yavaş yavaş.
Mehmet çok tecrübesiz daha. Piyasaya yabancı. Bana kalırsa beraber gidin.
Baba, Mehmet rahatlıkla halledebilir.
Orhan sen git.
Pardon, görmedim.
Yok, yürüyeceğim.
Yağmur yağacak galiba.
Olsun, severim ben yağmuru. Ne okuyordunuz?
Hiç. Bir roman.
Kaybedecek bir şeyi olmayan adamı nasıl durdurursun? Durduramazsın. Çünkü kaleyi yıkacak silah onda. Cengaverlik edip, buyurun mahkeme salonunda hesaplaşalım mı deseydim?
İkimiz de yanarız.
Yanarız tabii. İstese dava açabilirdi. Bir DNA testine bakar. Hiç bunlara girmeyip, bana gelmeyip Murat'ı kaçırmaya kalkabilirdi. Yapmadı. Gerçekten katil olsa belki de teklifimi kabul ederdi. Etmedi. Bence en doğrusu istediğini vermekti. Verdim. Yoksa ben her şeyimi kaybederdim. Sadece Murat'ı değil, tüm hayatımı.
Bu kadar yakınında olması. Köşkün, Murat'ın. Kaldırabilecek misin?
Belki de yakında olması daha iyidir. Kontrolü kolaylaştırır.
Senin ne işin var burada?
Görmeye geldim. Sonuçta benim de yeğenim.
Sakın belli etme ha. İşte geliyor ortadaki. Ne haber?
İyiyim.
Ben küçücük çocuk bekliyordum. Meğer kocaman delikanlıymış Murat.
Sevgilin mi?
Senin adın Cin Ali olmalıymış, Cin Ali. Sevgilim değil kardeşim.
Sen Ali, ben Cin Ali.
Ha. Hadi gel. Görüşürüz akşama. Trafik sıkışıktı ama iyi geldik değil mi?
Amca ben dedim.
Vay! Bir şeyler öğrendiniz mi abi bugün okulda?
Yok ya, hep aynı şeyler. Şu senin getirdiğin hediyeye bakalım mı?
Bakalım, bakalım. Oh.
Yapma ama böyle.
Ne yapayım? Elimde değil.
Biz senin esip gürlemene alıştık. Şaşırdım vallahi şimdi seni böyle görünce.
Dona kaldım biliyor musun? Tabii konuştum bir şeyler ama... Ben değildim o. Otomatiğe almışlar gibi. Bir tek gözlerimi biliyorum. Böyle fotoğraf çeker gibi baktım yeğenime.
Nasıl bir çocuk?
Abim haklı. Aynı Elif yengem. Güzel. Çok güzel.
Peki halasına hiç benzemiyor mu?
Bilmem ki. Nereden bileyim ya? Kısacık gördüm diyorum. Sen de neler diyorsun?
Hani korkuyordun şımartmışlardır falan diye.
Yok. Nasıl böyle? Bir görsen adam adam. Abimin oğlu o. Şımarmaz hiç.
Oğlum Goju stil karate yapıyoruz burada. Sokak kavgası yapma bana.
Ya ama... Ya ama en iyisi sen hep beni...
Yenile yenile öğreneceksin işte. Murat.
Baba ya, amcam beni habire yere yapıştırıp duruyor. Bileğim acıdı bak.
Biraz daha yavaş ol Mehmet. Bu çocuk piyano çalıyor. Eline koluna dikkat etmemiz lazım. Hanım evladı yetiştiriyoruz yani ha?
Hanım evladı ne demek?
Hadi bakalım sen elini yüzünü yıka. Birazdan piyano dersin başlayacak.
Serra Hanım geldi.
Kapmışsın güzel hocayı, hadi iyisin.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederim. Tanıştırayım, kardeşim Mehmet.
Memnun oldum.
Ben de.
Burada doğmuş annem. Bütün çocukluğu burada geçmiş, bu evde. Şu ağacı görüyor musunuz? Şu çınarı. Büyük dedem Şehzade Mehmet Efendi dikmiş. Kendi elleriyle. Sonra bir gecede her şey gitmiş.
Sizin şanssızlığınız ülkeyi terk ederken servetinizi yanlış insanlara emanet etmek olmuş.
Ziya Kalfa. Yılan. Başka çaresi yoktu annemlerin. Yalnız yanlarına birkaç parça mücevher alabilmişler. Bütün malı mülkü en güvendikleri adamlarına bırakmışlar. İhanet Serdar Bey. İhanet bu dünyada bence işlenecek en büyük suç.
Bu köşk sultanım sizin hakkınız. Bunu herkes biliyor. Sadece teknik ayrıntılar. Siz bana güvenin. Çok yakında bu köşkte torunlarınızın sesleri yankılanacak inşallah. Hakkınız olan sizin olacak.
Bugün marangozhaneye uğradım, yoktun. Neredeydin?
Ne oluyor, beni kontrol mü ediyorsun?
Oldu, bana eyvallah.
Gel. Gel. Hemen kızma. Yeni bir işe girdim.
Benim teyze kızının evi dolu. Bu akşam size gidelim mi?
İlginç bir şey var mı bari gazetede?
Yok, ya da ben bulamadım. İsimler değişiyor ama şu memlekette tartışılan şeyler pek değişmiyor.
O zaman başka bir memlekete gönderelim seni.
Bu ne? Gelir gelmez uzaklaştırma mı aldım yoksa?
Hayır. Tam tersi, yakınlaştırma, ısındırma. Bu seneki fuara seni göndermeye karar verdik. Amsterdam'da 2 gece geçirmeye de hayır demezsin herhalde.
Güzelmiş. Ama ben almayayım.
Bu ne demek şimdi? Ben senin mücevher işine yumuşak bir geçiş yapmanı sağlıyorum. Sense...
Beni yanlış anlama abi. Mücevher işi benim ilgimi çekmiyor. Muart'ta çalışmayı düşünmüyorum.
Ama Mehmet...
Geçen sefer geldiğimde de bunu size söyledim. Ama babamla sen yine yumuşak bir geçişle konuyu değiştirdiniz. Ama benim fikrim hala aynı.
Mehmet, bu ailenin sana ihtiyacı olduğunu görmüyor musun? Benim sana ihtiyacım olduğunu görmüyor musun? Babam artık işle ilgilenmiyor. Her şeyi ben sırtlanmak zorunda kaldım. Bunca insan, köşkün kirası, senin İtalya'daki faturaların.
Abi ben...
Sen hep kendi istediğini yapmak istedin bu hayatta. Ama hayat böyle bir şey değil Mehmet. Sorumluluklarımız var. Düşünmemiz gereken insanlar var.
Abi insan her şeyden önce kendisine karşı sorumludur. Hayatta. Yoksa mutsuz olursun. Bunu biliyorsun değil mi?
Sen bana mutsuz olduğumu mu söylemek istiyorsun?
Haşa. Böyle bir densizlik yapacak değilim.